Hepinize günaydın çocuklarım. Dün size 7 tane soruyu WhatsApp üzerinden attım. Bugün bu soruların çözümünü yapacağım size. Ve bugün yine size 7 tane daha soru, açı alıştırmalarının devamı olan 7 tane soru daha atacağım çocuklar. Bu konuyla ilgili şimdilik 27 soru hazırladım. Size parça parça atıp çözmenizi isteyeceğim. Daha sonra da soruların çözümünü ben yapacağım. Hem YouTube'dan hem de WhatsApp'tan sizlere soruların çözümünü yayınlayacağım. Öncelikle Furkan, seni tebrik ediyorum. Tam istediğim gibi çözmüşsün. Çok güzel. Açıklayarak, yazarak. Yani orada bir doğru açı dediğinde direkt 180 yazmamışsın. Dik açı dediğinde 90 yazmamışsın. Açıklaya açıklaya, üşenmeden yazarak güzelce belirtmişsin. Çok güzel çözmüşsün soruları. Seni tebrik ediyorum. Diğer öğrencilerimden de aynen o şekilde bir performans bekliyorum. Çocuklar, doğru açı dediği zaman yazacağız. Doğru açı eşittir 180 derece, dik açı eşittir 90 derece diye direkt alıp 180'den 90'ı çıkarıp işlem yaparak bu işi halletmeyeceğiz. İyice açıklama yapacağız. Okulda nasıl çözüyorsak şimdi de evde de aynı şekilde çözeceğiz. Açıklama istiyorum. Sorulara geçiyorum. Bir doğru açıyı bir dik açı kadar küçültürsem kaç derecelik açı bulurum? Şimdi bir doğru açı 180 derecedir çocuklar. Dik açı ise 90 derecedir. Şimdi doğru açı 180 derece, dik açı 90 derece şeklinde bu bilgilerimi ne yaptım? Yazdım. Şimdi diyor ki bir doğru açıyı bir dik açı kadar küçültürsem, küçültmek ne demek matematik olarak düşündüğümüzde çıkarma işlemidir çocuklar. Yani 180 dereceyi 90 derece kadar ne yap diyor? Küçült diyor. Kaç derecelik açı bulursun diyor. Şimdi 180, ekranı kapatıyorum. 180'den doğru açıdan dik açı, doğru açıyı dik açı kadar ne yapıyorum? Küçültüyorum. Küçültme işlemi çıkarma işlemidir. 0'dan 0 çıktı. 0, 8'den 9 çıkmaz. Komşuya gittim. Komşum 1'di. 0 kaldı. Ben 18 oldum. 18'den 9 çıkarsa 9 geriye doğru sayacağız. Kaç kalır? 90 derece 90 derecelik bir açı ne yaparım? Bulurum. 90 derecelik açı bulurum. Evet. Bunu bu şekilde yaptık. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. 57 derecelik bir açıyı dik açıya tamamlamak için kaç derece büyütmeliyiz? Şimdi benim dik açı neydi çocuklar? Dik açı öncelikle kaç dereceye eşitti? Ben onu bulmalıyım. Dik açı kaç dereceye eşit? 90 dereceye eşit. Benim elimdeki açı kaç derece? 57 derece. Bakın 57 derece. Şimdi ben 57 derecelik bir açıyı 90 derece yapmak için daha kaç derece bulmam lazım, eklemem lazım? Öyleyse daha 57'yi 90 yapmak için daha kaç derecelik açı eklemem gerektiğini bulmak için ne yapacağım? 90'dan 57'yi çıkaracağım. 0'dan 7 çıkmaz. Komşuya gittim. Komşum 9'du. Bir onluk aldım, 8 kaldı. Ben 10 oldum. 10'dan 7 çıkarsa 3 kalır. 8'den 5 çıkarsa 3 kalır. Demek ki kaç derecelik bir açı eklemem gerekiyor ya da kaç derece büyütmem gerekiyormuş? 33 derece büyütmeliymişim. Evet, bunu da bu şekilde ne yaptık? Çözdük. En küçük geniş açının 47 derece fazlası kaç derecelik bir açıdır? Şimdi geniş açı kuralı neydi? Hemen açı çeşitlerindeki tanıma geri dönüyoruz. Geniş açı neydi? 90 dereceden büyük, 180 dereceden küçük. Bu aralıktaki açılar neydi? Geniş açıydı. Bu bilgiyi ne yaptık? Yazdık. Şimdi diyor ki en küçük geniş açı. En küçük geniş açı 90'dan 1 derece büyük olan, yani nedir? 91 derecedir. En küçük geniş açı kaçmış? 91 dereceymiş. Bunu buldun mu? En küçük geniş açı. Şimdi soruya tekrar geçiyorum. En küçük geniş açının 47 derece fazlası kaç derecelik bir açıdır diyor. Şimdi 47 derece fazlasını sorduğuna göre fazla dediğinde ne yapacağım? 47 derece en küçük geniş açının 47 derece fazlasını soruyor. Yani 91 derece ile 47 dereceyi ne yapıyorum? Topluyorum. 7 bir daha 8, 9, 4 daha 13 olur. 138 derecelik bir açıdır. Bu şekilde çözüyoruz. Geldim dördüncü soruya. En büyük dar açının 12 derece fazlası kaç derecelik bir açıdır? Şimdi dar açı neydi çocuklar? Hemen açı çeşitlerindeki tanıma geçiyorum. Dar açı 90 dereceden ne olmak zorundaydı? Küçük olmak zorundaydı. En büyük dar açım benim nedir? 90 dereceden bir küçük. Yani ne olur? 89 derece. Benim en büyük dar açım olur. Bu en büyük dar açımın ne diyor? 12 fazlası. Tekrar soruyu okuyorum. En büyük dar açının 12 fazlası kaç derecelik bir açıdır? 89 ile 12'yi ne yapıyorum? 12 dereceyi ne yapıyorum? Topluyorum. 9, 2 daha 11. 11'in bir elde var. 1. 8, 1 daha 9, 1 de elde 10. 101 derece dik bir açıdır deriz. Bu şekilde bulduk. Şimdi 5. soru. Bir doğru açının 60 eksiği kaç derecelik bir açıdır? Açı çeşitlerine tekrar geri döndüm. Doğru açı neydi? 180 derecelik açıya biz ne diyorduk? Doğru açı diyorduk. Soruya geri dönüyorum. Bir doğru açının 60 derece eksiği kaç derecelik bir açıdır? 60 derecelik neyini soruyor bana? Eksiğini soruyor. Doğru açının 60 derecelik eksiği kaç derecedir diyor. 0'dan 0 çıktı. 0 derece işaretini de yapayım. 8'den 6 çıktı. 2, yüzler basamağındaki bir aşağı. 120 derecelik bir açıdır. Bu şekilde bulduk. Altıncı soruma geçtim. Bir dik açının 22 derece fazlası kaç derecelik bir açıdır? Şimdi bir dik açı. Dik açı kaç dereceydi? Önce onu yazıyorum. Dik açı 90 dereceydi. Soruya geri dönüyorum. Bir dik açının 22 derece fazlası kaç derecelik bir açıdır? 90 derecenin, yani dik açı nedir? 90 derece. Bunun 22 fazlasını soruyor. 22 derece fazlasını soruyor. 0, 2 daha 2, 9, 2 daha 11, 112 derecelik bir açıdır derim. Evet, bir doğru, 7. soruya geçiyorum. Bir doğru açı ile dik açının toplamı kaç derecelik bir açı olur? Hemen temel bilgiyi yazıyorum. Doğru açı 180 derecedir. Dik açı 90 derecedir. Temel bilgilerimi yazdım. Soruyu okuyorum. Bir doğru açı ile dik açının toplamı kaç derecelik bir açı olur? Ne diyor? Bir doğru açıyla bir dik açının neyini soruyor bana? Toplamını soruyor. Derece işaretlerimi de yapayım. 0, 0 daha 0. 8, 9 daha 17'nin 7'si. Elde var 1. Yüzler basamağına aktardım. 1. 1 de elde 2. 270 derecelik bir açıdır. Evet. Sorularımızın cevapları bu şekildedir çocuklarım. Yanlışlarınız varsa düzeltiyorsunuz. Anlamadığınız bir yer olursa bana WhatsApp'tan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Göndereceğim ödevleri yapmaya devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.